Ürolojide en sık tekrarlayan hastalıklardan biri ve bizim de en çok konuştuğumuz hastalık üretra darlığı tabii ki. Peki bu hastalık niçin tekrarlar ve kesin bir tedavisi var mı? Gelin buna birazcık değinelim. Şimdi darlık, idrar yolu darlıklarının tedavisine geçmeden önce bu hastalığın bir natürünü, sebebini iyi anlamak lazım. İdrar yolu çok ince bir kanal ve etrafında da onu koruyucu bazı süngerimsi dokular var. Ve bu darlığa da sebep olan birçok farklı durum var. Ve darlığın tedavisini de biz darlığın özelliklerine ve hastanın özelliklerini belirleyerek karar veriyoruz. Burada darlığın özelliğindeki en önemli konular bir, yeri, idrar yolunun neresinde oluşmuş bu darlık. İki, uzunluğu, kısa segment bir darlık mı var yoksa 2 santimden daha uzun bir darlık mı var? Ve bu darlığa sebep olan nedbe dokusunun sertliği. Bu değerleri aldığımızda tabii ki daha önceki geçirilmiş işlemler olup olmadığını da değerlendirerek darlık özelliklerini belirliyoruz. Bunu bir tarafa koyuyoruz. Bir de hastalığın kendisine bağlı özellikler var. Bu darlığı oluşturan şey ne? Tekrarlayan enfeksiyonlar mı? Geçirilmiş kazalar, düşmeler, travmalar mı? Onlara bağlı idrar yolu kesileri mi var? Yoksa herhangi bir işlem sonrası, girişim sonrası mı gelişmiş bu darlık? Mutlaka bunun sebebini de dikkate alıyoruz. Çünkü darlığı oluşturan hastalığa göre de seçeceğimiz tedavi yöntemi değişebiliyor. Niye tekrarladığına gelecek olursak da burada tedavilere odaklanmak lazım. En sık uygulanan ve tekrar tekrar da uygulanan yöntemler kapalı darlık ameliyatları. Ancak bunların kullanım alanı sınırlı. Ancak kısa segment darlıklarda, vücudun iç kısmında olan idrar yolundaki kısa segment darlıklarda uyguladığımız tedaviler bunlar. Gerek bıçakla kesmek, gerek genişletme, gerek lazer enerjisiyle kesme diyebiliriz. Bunları bir veya iki kez uygulayabiliyoruz. Ancak bundan bir iki kez uygulama sonrası hala bu darlıklar tekrarlıyorsa biz biliyoruz ki bu ameliyatları 3. 4. veya daha fazla kez uygulamak hastalık kontrolünü sağlamayacak. Yani uygunsuz tedavi seçimi diyebiliriz bu hastalığın tekrarlaması için. Bir, hastalığın kendi natürü oluşturan sert doku. İki, uygunsuz tedavi seçimi. Dolayısıyla açık ameliyat gerekliliğinde bundan kaçınmamak hastalığın kontrolü için en önemli faktör. Sık tekrarlayan darlıklarda iki kez kapalı ameliyata rağmen veya ilk tanıda darlık uzunluğu 3 santimden uzunsa veya vücudun dışındaki idrar yolunda, penis bölgesindeki idrar yolu darlıklarında veya travmaya, düşmeye, darbeye bağlı olan darlıklarda açık ameliyat uyguluyoruz. Burada genellikle Tercih ettiğimiz yöntem travma değilse ağızdan alınan doku parçasıyla idrar yolunu genişletmeye yarıyor ve bu tedavinin de 5-10 yıllık başarı oranları %80'lerin 90'ların üstünde seyrediyor. Kapalı ameliyatlarla kıyasladığımızda ise bunlar da artık 3. ameliyattan sonra %20'lere ve ilerleyen işlemlerde %0'a kadar düşüyor. Dolayısıyla uygun hastaya uygun tedavi yapılmadığında bu hastalık tekrarlıyor. Kesin çözümü var mı? Çözümü var. Düzenli takipte kalındığı sürece de her tür müdahale uygun ellerde mümkün. Belki son olarak ilaçlı balondan da bahsetmek lazım. Uygun hasta seçiminde, açık ameliyat için uygun olmayanlarda veya bu tedaviyi denemek isteyenlerde de ilaç kaplı balonlarla genişletme ve kapalı endoskopik yöntemle de bu işlemi, bu tedaviyi yapabilmekteyiz. Bu yönde sorularınız olursa yorum olarak videonun altına bırakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese hoşça kalın.